İstanbul'da 16 milyon İstanbul'un iradesini çalmak istiyorsunuz. İstanbul'u kaybettiniz diye İmamoğlu'na kumpas üzerine kumpas kuruyorsunuz. Seçimleri hukuksuz biçimde yenilettiniz, başaramadınız. Uydurma gerekçelerle davalar açtınız, olmadı. Tamamen uydurma bir ahmak davası açtınız, ben buna ceza veremem diyen hakimi sürdünüz. Yerine getirdiğiniz hakime zorla mahkumiyet cezası verdirttiniz. Şimdi de AKP'den milletvekili adayı olan bir müfettişi terör soruşturması diye İstanbul'a gönderdiniz. Amaç İmamoğlu'ndan kurtulmak. Amaç İstanbul'un zenginliğini İstanbullular değil, eskiden yaptığınız gibi bir avuç yandaşınız yesin. Bir taraftan 16 milyon İstanbullunun iradesini kurduğunuz kumpaslarla yok sayacak, gasp edeceksiniz. Öte taraftan ise Türkiye'yi tanıtalım diye böyle vakıflar kuracaksınız, milyonlar harcayacaksınız. Ne kadar para dökseniz de, ne kadar haber yaptırsanız da olmaz, tutmaz değerli arkadaşlarım. Çünkü mesele İmamoğlu meselesi değil. 16 milyon İstanbullunun meselesi, millet iradesi meselesi. Ne yaparsanız yapın, İstanbullu da kendi iradesine sahip çıkacak. İşte Saraçhane Meydanı'nda toplanan yüz binler bir kez daha gösterdi o kararlılığı, o iradeyi. Sadece İstanbul mu? Hayır. Türkiye'nin geri kalanı da o iradeye sahip çıkıyor. Şehirlerimizde, köylerimizde 10 milyonlarca insan bu adaletsizliklere, bu kumpaslara, bu zulümlere isyan ediyor, direniyor. Ama az kaldı. Millet size öyle bir ders verecek ki sandıkta, öyle bir ders verecek ki bugün yangından mal kaçırır gibi çıkardığınız bu vakıflarınız, adrese teslim, kişiye özel bu emekli koltuklarınızın hiçbiri ama hiçbiri sizleri kurtaramayacak. Bu düşüncelerle Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.